Kitleleri yönlendirmek ve etkilemek istiyorsanız ortaya kocaman bir yalan atın. Ama çok büyük bir yalan olsun. İkinci kriter, çok basit bir yalan olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz ve örgütlerimiz çok basit bir soru soruyoruz.
Anaokuluna yeni başlayan bir çocuğun anlayacağı dille beş tane soru sordum.
Sonrasında da bu basit ve çok büyük yalanı sürekli tekrar et.
Yüz yirmi sekiz.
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 Ve ardından kitlelerin o yalanı nasıl gerçekmiş gibi kucakladığını otur, seyret.
Son yarım yüzyıldır yalan ve çamur siyasetinden beslenen, milli iradeye karşı olan tüm odakların yanında saf tutan C H P zihniyeti mütemadiyen yalanlar üretmeye devam ediyor. Yıllardır siyasi ve toplumsal kaos denemeleri başarısızlıkla sonuçlananlar, şimdi de yalan ve iftiralarla ekonomik bir kaos çıkarma gayreti içindeler. iki bin bir krizine neden olup ülkemizi I M F'ye ve işbirlikçilerine mecbur edenler, yüz yirmi sekiz milyar dolar kayboldu yalanıyla ekonomik tetikçilik yapmaya başladılar. Merkez Bankası'nın piyasa koşulları çerçevesinde sıkı denetim ve şeffaf raporlama ilkesiyle çalıştığını, rezervlerin bütçe gibi harcanabilir iktisadi bir varlık olmadığını, güncel işleyiş içerisinde sürekli olarak yer değiştirdiğini bilmelerine rağmen iftira atma yarışına girdiler.
Merkez Bankası bilançoları dünyada en şeffaf bilançolar. Sadece bizde değil yani, bizde olması lazım değil. Gir, girersiniz Merkez Bankası bilançosunu okumayı bilen insanlar efendim, o açarlar internet sayfaları, pır pır pat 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 pat, dolar alımları satımları nasıl olmuş, ne zaman olmuş, kaçtan almış, kaçtan satmış görünür.
Dezenformasyon amaçlı ürettikleri sahte sorunun altında kaldılar.
Yani siz gerçekten bu yüz yirmi sekiz milyar doların kaybolduğuna kani misiniz?
Kaybolmaz yani Barış. Bir şey söylersem bizim soruyu kırmış olurum. <laughs> Yani, ya bizim sorduğumuz soruyu kırmış olurum. Yoksa elbette benim yani bilgim, bil, bilgimiz dersek olmaz, e, tahminimiz dersek olur. Ama şimdi söylersem kendi sorduğumuz soruyu kırmış olurum.
Yaymaya çalıştıkları uydurma iddialarla milletimizin kurumlara yönelik güvenini sarsmaya çalıştılar. Çağımızın belki de en acı fotoğraflarından birini de kendi çirkin propagandalarına alet etmekten asla çekinmediler.